Canım izleyiciler, bugün sizlere hem şaşırtacak hem de düşündürecek bir hikaye getiriyoruz. Fakir bir genç adam, 80 yaşında zengin bir kadınla evlendi. Ancak düğünden sadece 7 gün sonra düğün gecesini kutlamak için gelinin evine geldiğinde gördüğü şey inanılmazdı. Yaşlı kadının hareket edişi ve yüzündeki ışıltı, sanki 18 yaşında bir kızdan farkı yokmuş gibi görünüyordu. Fakat asıl sürpriz, Arda'nın kimsenin beklemediği bir karar vermesiyle geldi. Arda, ailesinin tüm sorumluluğunun omuzlarına yüklendiği 25 yaşında genç bir adamdı. Babasının ölümünden sonra bütün aile ona bağımlı hale gelmişti. Annesi Ayşe ciddi bir hastalıkla mücadele ediyordu ve tüm birikimleri onun tedavisine harcanmıştı. Küçük kız kardeşi Melis hala okula gidiyordu. Onun okul masrafları, kitapları ve diğer ihtiyaçları Arda için büyük bir yük haline gelmişti. Henüz 25 yaşındayken hayat onu öyle sorumlu hale getirmişti ki yüzü yaşından önce yaşlanmış gibiydi. Gündüzleri ders çalışıyor, geceleri ağır işlerde çalışıyor, küçük işler yaparak evi geçindirmeye çalışıyordu. Yüzündeki endişe çizgileri ve göz altındaki morluklar, içten içe tamamen tükenmiş olduğunu gösteriyordu. Alacaklılar her gün kapılarını çalıyordu. Bir gün ucuz bir çay ocağına gitti. Cebindeki bozuk paraları çıkarıp bir bardak çay almaya yetecek kadar olup olmadığını saymaya başladı. O anda uzaktan kendisine bakan bir kadına gözü takıldı. Bu kadın sıradan biri değildi. Adı Selma Karahan'dı. İş dünyasında büyük bir isimdi. Pahalı sari yerine zarif bir elbise giymiş. Ağır mücevherleri ve kendinden emin tavırlarıyla Arda'yı şaşırttı. Selma gülümsedi ve sordu. "Sen Arda Demir misin?" Arda yorgun bir sesle cevap verdi. "Evet, benim." Kadın bir an ona baktı. Sonra şöyle dedi. "Hayatında şu anda neler olduğunu biliyorum. Annenin hastalığını, kardeşinin eğitimini ve borç yükünü biliyorum." Arda şaşkına döndü. Çekinerek sordu. "Siz kimsiniz ve hakkımda bu kadar şeyi nasıl biliyorsunuz?" Selma yumuşak bir şekilde gülümsedi ve dedi ki, "İstersen kaderini değiştirebilirim. Sadece bir şartım var. Benimle evlen." Bunu duyunca Arda şok oldu. "Ne diyorsunuz? Benimle evlenmek mi istiyorsunuz?" dedi. Selma ciddiyetle konuştu. "Ama asıl soru şu. Neden 80 yaşında bir kadın 25 yaşındaki fakir bir gençle evlenmek istesin? Bu, Arda için gerçekleşmiş bir hayal mi? Yoksa bir tuzak mıydı?" Fakat bu kararın ardındaki sırrı öğrendiğinizde şaşıracaksınız. Bu bir şaka değil. Aksine sana yapılan açık bir tekliftir, dedi sakince. "Kabul edersen, annenin tedavisini ben üstleneceğim. Kız kardeşinin eğitiminden ve tüm borçlarından ben sorumlu olacağım. Seni hayatındaki tüm sıkıntılardan kurtaracağım." Müzik, Arda'nın kalbi huzursuzlukla doldu. Derin bir nefes aldı ve karşılık olarak sordu. "Benim ne yapmam gerekecek?" "Sadece bir şey.
diye hemen yanıtladı Selma. Benimle evleneceksin. Aramızda yasal bir anlaşma olacak. Evlendikten sonra özgürlüğüne karışılmayacak. Hayatını dilediğin gibi yaşayabileceksin. Ancak uyman gereken bazı şartlar olacak. Kadının sözleri kulağa kolay gelse de gerçekte onları yerine getirmek son derece zordu. Arda hiçbir şey demeden oradan uzaklaştı. Selma da lüks arabasına binip gitti. Günler geçti. Fakat durum Arda'yı çaresiz bıraktı. Alacaklıların sürekli tehditleri onun ruhsal huzurunu tamamen yok etmişti. Eğer o zengin kadının teklifini kabul edersem, belki annem yaşayabilir ve kardeşimin geleceği kurtulur, diye düşünmeye başladı. Sonunda pes etti ve Selma'nın yanına gidip tüm şartlarını kabul ederek onunla evlendi. Belgeler tanıkların önünde imzalandı ve nikah sade bir şekilde tamamlandı. İlk defa Arda lüks bir saraya adım attı. Kalbi, tarif edemediği bir endişeyle dolmuştu. Dünyanın en zengin kadınlarından biriyle evlendiğine inanamıyordu. Saray, adeta kraliyet konağını andırıyordu. Her yer ışıltılarla doluydu. Pahalı mobilyalar, yüksek tavanlar, mermer zeminler ve duvarlarda ince işlemeler. Her köşe bir rüya gibiydi. Hizmetkarlar Selma'nın emirlerini sorgusuz yerine getiriyor, her an hazır bekliyorlardı. Arda, Selma'nın sıradan bir kadın olmadığını hemen anladı. Yıllardır yanında çalışan hizmetçiler bile onun karşısında başlarını öne eğiyordu. Sarayda çalışan güzel kadınlar, Arda'yla konuşsalar bile birkaç kelime edip hemen susuyorlardı. Sanki yeni beyin efendilerini rahatsız etmekten korkuyorlardı. Gecenin sessizliğinde her şey sanki onun isteğine göre ilerliyordu. Fakat Arda da yavaş yavaş boğuluyormuş gibi hissetmeye başladı. Geriye baktığında sadece boşluk gördü. Zamanla Arda, sarayın en büyük sırrını çözmeye başladı. İkinci katta, her zaman kocaman bir kilitle kapalı duran ağır bir kapı vardı. O kapı sürekli gözetim altındaydı. Arda, böylesine korunan bir kapının ardında ne olabileceğini merak etti. Arda ile Selma arasında bir bağ vardı ama duygusal bir yakınlık henüz oluşmamıştı. Selma, Arda'nın kendi isteğiyle odasına gelmesini istiyordu, zorla değil. Gerçekten Arda'yı seviyordu. Fakat Arda ondan hala mesafeliydi. Selma çoğu zaman iş meseleleriyle meşguldü. İkisi konuştuğunda sohbetleri çok kısa sürerdi. Sadece nezaketen. Selma sık sık onun halini sorar. Ama Arda sadece gerektiğinde konuşur. Aksi halde sessiz kalırdı. Sessizdi. Selma her gün onunla aynı masada yemek yerdi. Ancak hiçbiri kişisel bir şey konuşmaz, birbirlerinin ailesini bile merak etmezdi. Sanki ikisi de tamamen farklı dünyalara aitti. Bir gece saray sessizdi. Arda odasına yöneldi. O sırada sarayın başka bir kısmında yanan bir ışık dikkatini çekti. Görünce durdu. Işık Selma'nın odasından geliyordu. O oda sarayın merkezindeydi.
Ve oraya Selma'dan başkası giremezdi. Selma, Arda'yı odasına çağırmak için sabırsızlanıyordu. Ancak Arda oraya girmeye hiç cesaret edememişti. Kendini zorla tutuyordu. Bir başka oda daha vardı. Güçlü bir kilitle kapalıydı. Arda oraya girmeye çalıştı. Fakat biri onu durdurdu ve "Efendim, o odaya girmek yasak," dedi. Arda şaşkınlıkla sordu. Nedenmiş? Fakat hiçbir cevap alamadı. Bir gece o odaya yavaşça yaklaştı. Kapıya iyice yaklaşıp dinledi. Selma biriyle konuşuyordu. Konuşma şekli Arda'nın kalp atışlarını hızlandırdı. Selma'nın hayatına bağlı bu gizemi anlayamıyordu. Ama artık emin olmuştu. Ondan çok şey saklanıyordu. Zihninde birçok soru belirdi. Selma herkesten neyi gizliyordu ve neden kimsenin o odaya girmesine izin vermiyordu? Kapının önünde sessizce durdu, kalp atışlarını sakinleştirmeye çalıştı. Aklına garip düşünceler doldu. Kabul ettiği bu evlilik bir fedakarlık mıydı, yoksa bir tuzağın parçası mı? Arda sarayın her sırrını çözeceğini biliyordu. Bunları düşünerek odasına döndü ve ne olursa olsun, o gece o odaya gireceğine ve gerçeği öğreneceğine karar verdi. Şüphesi artık takıntıya dönüşmüştü. Nasıl içeri girebileceğini düşünmeye başladı. Selma her baktığında ona gülümsüyordu. Ne de olsa 80 yaşında bir kadındı. Ama Arda'dan her gün bir yenilik, bir umut, bir ilgi bekliyordu. Artık Arda bu kadınla konuşması gerektiğini düşündü. O oda hakkındaki sırrı yalnızca Selma açıklayabilirdi. Sarayın ıssız karanlığında sadece saatin tik tak sesleri yankılanıyordu. Gecenin üçüncü vaktinde Arda o odaya gitmek için hazırlandı. Selma'nın özel hizmetçilerinden biriyle konuştu. Bu olağanüstü güzel kızın adı Kiraz'dı ve 22 yaşındaydı. Arda, Kiraz'dan eşi Selma ile görüşmek istediğini rica etti. Kiraz, izin almak için Selma'nın yanına gitti. Selma'ya kimse onun dışında yaklaşamazdı. Kiraz, Arda'nın isteğini Selma'ya söylediğinde, Selma mutlulukla Kiraz'ın elini öptü ve "Onu hemen gönder," dedi. Kiraz, Arda'ya izin verdi. Arda, yakışıklı, güçlü ve umut vadeden 25 yaşında bir gençti. Gidip Selma'nın kapısını çaldı. Selma kapıyı açtı ve onu sıcak bir şekilde karşıladı. Arda kendi kendine, "Eğer onu memnun etmezsem bu sırrı asla öğrenemem," diye düşündü. Oda gül kokularıyla doluydu. Selma'nın yüzünde bir parlaklık, gözlerinde ise sevgi vardı. Arda içeri girince kalbi hızla çarpmaya başladı. Hayranlıkla, "Selma Hanım, siz 20 yaşında bir kız gibisiniz. Bu nasıl mümkün olabilir?" dedi. Selma gülümsedi. Yüzünde özel bir ışıltı vardı. Yavaşça Arda'nın yanına geldi ve dedi ki, "Aşkta yaş yoktur Arda Bey.
Bir kadın tüm kalbiyle severse ruhu gençleşir. Seni sadece servetimin ve sarayımın varisi değil, kalbimin sahibi yaptım. O da artık sevdanın çiğiyle sarmalanmıştı. Arda yatağın kenarına oturdu, Selma da yavaşça yanına oturdu. Aralarında sessiz ama tatlı bir huzur vardı. Selma, hayatımın bu döneminde birinin gözlerime senin gibi bakacağını asla hayal etmezdim, dedi. Arda yavaşça, ben de gözlerinde öyle bir derinlik olduğunu hiç düşünmemiştim ki tüm sorularımı unuttum. Selma Hanım, bugün sadece siz varsınız, diye karşılık verdi. Selma'nın gözlerinde hafif bir nem, dudaklarında ise sevgi vardı. Bu aşkı beklerken çok şey kaybettim. Gençliğim geçti, ilişkiler soldu ama kalbim hala atıyor, dedi. Arda onun elini tuttu. Avuçlarının arasında yeni bir sıcaklık doğdu. Bir başlangıcın kıvılcımı yanmıştı. Arda, beni affedin Selma Hanım. Daha önce yanınıza gelmedim ama şimdi karşınızdayken her şey gerçek geliyor. Çok güzelsiniz, dedi. Selma yavaşça başını Arda'nın omzuna koydu ve şöyle fısıldadı. Bir erkek bir kadına benimsin dediğinde, onu yaş değil, an tanımlar. Sadece bu anda kal, Arda, sana kimsenin veremediği bir sevgiyi vereceğim, dedi Selma. Arda, onun gözlerinin içine baktı ve alnına bir kez daha öpücük kondurdu. Derin bir nefes alarak, bugün, koşulsuz ve sorgusuzca seninim, dedi. Dışarıda yağmur başlamıştı. Gül kokusu havaya yayıldı. Gece derinleşiyordu ama odanın içinde zaman sanki duruvermişti. Işığın alevi yavaşça titredi, sonra loşlaştı. Artık Arda ile Selma'nın gözlerinde bir derinlik vardı. Güvenin derinliği, sevginin derinliği. Arda, Selma'nın elini göğsüne koydu ve bu kalp atışı artık senin. Attığı sürece ben seninim, dedi. Selma'nın gözlerinde bir parıltı belirdi. O parıltıda gençlik değil, gerçek aşkın ışığı vardı. Selma yaklaştı. Alnını onun göğsüne yasladı ve hayatta kalbimin iki kez dolduğunu hissettim. İlki, bana eşimsin dediğinde, ikincisi benimsin dediğinde, dedi. Arda nazikçe onun saçlarını okşadı ve yemin ederim, saçlarının her teline aşığım, dedi. Selma'nın dudakları titredi ama sadece bir cümle döküldü. Bugün dileğim gerçekleşti. Bugün kalbimin her boş köşesine yerleştin. Arda gülümsedi. Gözlerinde sadece ilk aşklara özgü bir masumiyet vardı. Selma'ya o kadar yaklaşmıştı ki, Nefesleri artık birbirine karışmıştı. Sonra Arda fısıldadı. Bundan sonra hayatımın her günü sadece sensin. Sensiz ben eksik biriyim. Bugün bunu anladım. O gece ikisi de hiçbir söz vermedi. Hiçbir yemin edilmedi çünkü sessiz gözleri her şeyi anlatmıştı. Oda artık sadece bir yer değildi, aşklarının hikayesine dönüşmüştü. Dışarıda tuhaf bir sessizlik duyuluyordu. Tatlı bir huzur yayılıyordu. Arda, farkında olmadan bir şey keşfettiğini hissetti. Gizlice aşk doğmuştu, haberi bile olmadan. Fakat bu aşk tek taraflı değildi. Selma pes etmedi. Arda'ya yaklaştı, parmağını onun dudaklarına koydu. Artık hiçbir şey söyleme. Sadece hisset. Arda'nın gözleri büyüdü. Sanki karşısındaki 80 yaşında bir kadın değil, canlı, enerjik 25 yaşında bir kadındı. Her hareketi duyguyla doluydu. Her dokunuşunda yıllardır sönmeyen bir arzu gizliydi. Selma, Arda'yı kollarına aldı. Zarifçe değil, tüm gücüyle. Bu gece benim ve sen de benim dedi. Arda'nın hiçbir şey yapmasına gerek yoktu. Selma zaten sevdanın içinde boğulmuştu. Aşkın dalgası deniz gibi kabardı. Arda da o dalgada süzülmeye başladı. O gece sarayın en güzel gecesi oldu. Tutkulu bir aşk hikayesi. Sabah olduğunda hizmetçiler arasında fısıltılar dolaşmaya başladı. Hanımefendi bugün yeniden gençliğin simgesi oldu. Artık beyefendi de ona aşık olmuş. Arda bazen hala o odada anlatılmamış bir şeyin kaldığını hissediyordu. O gün cesaretini topladı. Kapı yarı açıktı. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Yavaşça içeri adım attı. Oda yumuşak bir ışıkla aydınlanıyordu. Eski mobilyalar, duvarlarda asılı tablolar. Köşede dosyalarla dolu ağır bir dolap. Arda'nın gözü yakındaki bir masaya takıldı. Üzerinde köşeleri sararmış kalın bir zarf duruyordu. Zarfı açtı. Bir fotoğrafta babası Süleyman, Selma ve bir başka adam birlikte duruyordu. Babasının yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Arda'nın gözleri dondu kaldı. Tam o anda bir ses duyuldu. Demek her şeyi gördün. Arda döndü. Selma oradaydı. Ne korku, ne şaşkınlık vardı gözlerinde. Sanki bu anın geleceğini önceden biliyordu. Arda fotoğrafı saklamaya çalıştı. Titreyen sesiyle, "Bu evlilik bir anlaşma değilmiş. Bu intikammış," dedi. Selma, "Aferin Arda, epey zeki olmuşsun. Gerçeği bu kadar çabuk bulacağını düşünmemiştim," dedi. Arda dizlerinin üzerine çöktü. Benim çaresizliğimden faydalandın. Babamdan intikam almak için beni kullandın. Selma, artık her şeyi biliyorsun.
dedi. Dinle Arda, ben babanı sevdim. O benim ilk ve son aşkımdı. 25 yaşındayken kocam öldü. Yalnız kaldım. Babam bana destek oldu. Bunun aşk olduğunu sandım ama o beni hep kullandı. Ona evlenme teklif ettiğimde reddetti. O gün yemin ettim. Eğer o olmazsa onun kanı yeterdi. Seni çocukken gördüğümde kararımı verdim. Sen benim intikam yolum olacaktın. Seninle evlendim. Şimdi bunu imzala. Benden asla ayrılamayasın. Selma bir an sustu. Sonra gülümsedi. Ama sen babanın asla yapamadığını yaptın. Bana saygı duydun. Beni anladın. İnsanlığın nefretimi kırdı Arda. Şimdi ben senin aşkına tutsak oldum. Senin kölen oldum. Arda, sesi titreyerek cevap verdi. Beni hapsetmeye çalıştın ama sen benim sevgime hapsoldun. İntikamın, nefretin. Hepsi bitti Selma. Ama şimdi gözlerinde kalan şey aşk. Arda, Selma'nın bileğini tuttu. Onu kollarının arasına çekti. Seni affediyorum, dedi. Çünkü kalbin artık temiz ve bunu hissedebiliyorum. Selma ağlamaya başladı ve dedi ki, artık ölüm gelse bile pişmanlık duymam. Çünkü senin sevgini tattım Arda. O saray artık Arda'nın sarayı olmuştu. Bir gün Selma hastalandı ve birkaç hafta içinde sonsuza dek bu dünyadan göçtü. Son görevlerinde Arda, elinde o fotoğrafla durdu ve dedi ki, seni affediyorum Selma. Lütfen sen de beni affet. Ama hikaye orada bitmedi. Selma'nın 22 yaşındaki hizmetçisi Ceren, her zaman Arda'ya hizmet eden o genç kadın, ona giderek daha da yakınlaştı. İlişkileri gölgelerden çıkıp ışığa kavuştu. Arda, Ceren'le evlendi. Artık sarayda ne yalnızlık ne de sessizlik vardı. Arda'nın annesi ve kız kardeşi de oradaydı. Bir zamanlar Selma'nın yarım kalan aşkının yankısının duyulduğu o yerde, şimdi Ceren'in kahkahaları ve Arda'nın huzurlu hayatı kök salmıştı. Bu hikayeden öğreniyoruz ki, aşk yalnızca bedensel bir bağ değil, nefreti bile silebilecek kadar güçlü bir duygudur. Selma intikam için bir ilişkiye girmişti. Ama Arda'nın sevgisi ve insanlığı onun kalbini değiştirdi. Sadece intikam isteyen kadın sonunda aşkın mahkumu oldu. Bu hikaye bize şunu öğretir. Gerçek, sadakat ve yürekten gelen sevgi en büyük güçlerdir. Çoğu zaman başkalarına zarar vermeyi düşünürüz ama sonunda onların sevgisine esir oluruz. Bir ilişkide saygı, anlayış ve duygu varsa her yara iyileşir. Arda'nın affı onun en büyük zaferi oldu ve yalnızca intikam arayan bir kalpte gerçek aşk uyandı. Sevgili dostlar, eğer bu duygusal ve anlamlı hikayeyi beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha birçok yürek dokunan hikayeye ulaşabilirsiniz.